Şimdi burada da neler vardı neler yoktu bu fossalarda, onlardan bahsedelim biraz da. Şimdi fossa temporalis'te çok fazla bir şey olmadığını, zaten linea temporalis ve arcus zygomaticus arasında bir fossa olduğunu söylemiştim. İçinde neler olabilir? Zaten ben dedim ki fossa temporalis ve infratemporalis. X de fossa temporal, temporal yani, değil mi? O yüzden bunların ikisinde ortak bir tane bir kasımız var. Çiğneme kasımız. Zaten 4 çiğneme kasından şu fossa temporalis ve infratemporalis ortak olarak musculus temporalis bulunuyor. Bunları tek tek yazamıyorum. Zaten söylediğim için, çünkü yazmak zor oluyor. Vakit kaybettiriyor. Musculus temporalis yer alıyor. Fossa infratemporalis'te bir de iki tane daha çiğneme kasımız var. Pterygoideus medialis ve pterygoideus lateralis. Lateral, medial. Bu ağzı açıyordu. Bir de dışarıda bulunan bir şey var ki kasları kırmızı yapıyorum. Bu da masseter kasımız. Herhangi bir yere katılmıyor gördüğünüz gibi. Sonra fossa infratemporalis'te bu retromandibularis zaten çenenin arkasında parotis bezinin yerini biliyorsunuz. Şurada yer alıyor. Bu parotis bezi, glandula parotidea, en büyük tükrük bezimiz olan glandula parotidea bulunuyor. İki tane daha var. Onlar da buraya girmiyor. Glandula submandibularis ve sublingualis. Bunlar bulunacak. Bunları da yeşil renkli yaptık. Sonra gelelim bu temporalis, infratemporalis var ya. Bir de burada retromandibularis. Bunların arterlerini çizelim. Buradan nereye gitti bu? Bir saniye. Birazcık daha. Şimdi fossa retromandibularis'te birazcık kalınlaştırıyorum ucunu. Buradan çıkan bir arter var. Arteria carotis externa çıkıyor. Fossa infratemporalis hizasında bir tane arter veriyor. Bunun ismine arteria maxillaris. Bu da bir dal daha veriyor. Arteria meningea media. Diğer videolarımdan hatırlayan olursa yani ya da izlemişsiniz görürsünüz ki zaten arteria meningea media burada bulunuyordu. Ve hatta bunu fossa cranii media ile bağlayan bir şeyimiz vardı. Foramen spinosum gibi. Sonra bu arteria carotis externa yukarıya doğru devam edip bir dal daha veriyor ki arteria temporalis superficialis dalını veriyor. Tabi bunların arteri olduğu gibi venleri de var. Peki vena temporalis superficialis geldi. Böyle geliyor. Yine burada vena maxillaris böyle devam etti. Ama burada venler toplanarak geldiği için, aşağı doğru büyüdüğü için bir kıymetli bir hocamızdan duymuştum. Arteria carotis daralan demiş. Bu şekilde daralarak arterlerini veriyor. Ama genişleyerek gelen bir vena olduğu için buna carotis veni diyemiyoruz. Bunun ismi ne oluyor? Vena retromandibularis oluyor. Zaten bunların arter venleri de daha sonra çekeceğim. Vena retromandibularis ismini alıyor. Bu şekilde.
Daha sonra bazı yapılarımız var, bazı sinirlerimiz var. Burada daha önceki videolarda da bahsetmiştim. 5'in 3'ünün dalları bulunuyor. Bunları da böyle ayırdık ala diye. Alveolaris dalı, lingualis lacrimalis dalı ve auricularis posterior şeklinde ayırdık. Burada 7. kraniyal sinirin bazı dalları var. Bunlardan gelen dallar ile 5'in 3'ünün işte lingual dalları birleşiyor ve ne oluşturuyor? Chorda tympani oluşturuyor. Bu chorda tympani de sublingual ve submandibular bezleri inerve ediyor, tükürük bezlerini. Bir de bu dilin 2/3 ön tat duyusunun alınmasında görevli olduğunu unutmayalım. Bir şeyden daha bahsetmiştim ki neydi o? Ganglion oticum. Otik ganglion kimin yapıyordu? Glandula parotida'yı inerve ediyordu. Bunu da unutmayalım. Yani gördüğünüz gibi fossa temporalis, infratemporalis ve fossa retromandibularis'in bağlantılarını yaptık. Kısaca hatırlayacak olursak fossa infratemporalis'in fossa cranii media ile bağlantısını kimler yapıyordu? Onları da farklı bir kalemle şuraya yapalım. Fossa cranii media ile, bu şimdi bağlantısız bir yer ama ne yapıyordu? Foramen ovale ile foramen spinosum yapıyor değil mi? Spinosum. Zaten burada arteria meningea media var gördüğünüz gibi. Bu arteria meningea media'yı kim taşıyordu? Arteria meningea media'yı şuradan alalım. Spinosum'da taşınmıyor muydu? Fossa cranii media'ya geliyordu. O şekilde değil mi? Fossa cranii media yazalım. Şuraya da. Spinosum bunun bağlantısını sağlıyordu. Ovale neyi sağlıyordu? 5'in 3'ünün dalları. Bakın 5'in 3'ünün dalları. Ovale. Yazamıyorum şu an. 5'in 3'ü yani mandibuları kim taşıyordu? Ovale taşıyordu. Fossa cranii media ile bunun bağlantısını sağlıyordu. Unutmayalım. Ondan sonra yine bu fossa cranii media'dan geçen diğer sinirleri diğer videolarda söyledim. Fossa temporalis infratemporalis. Fossa infratemporalis'te bir tane fissür vardı. Fissura pterygomaxillaris. O neyi sağlıyordu? Fossa infratemporalis'te pterygopalatin'in sınırını sağlıyordu. Bunu da unutmayalım. Peki fossa pterygopalatina'yı pterygopalatin fossayla fossa cranii media'yı kim bağlıyordu? Foramen rotundum. İçinden ne geçiyordu? 5'in ikilisi geçiyordu. Gözle fossa pterygopalatina'nın bağlantısında fissura orbitalis inferior. Fossa pterygopalatina ile ağzı canalis pterygopalatina. Burunla bağlantısında sfenopalatin kanal sağlıyordu. Bunları unutmayalım. İyi çalışmalar.